Psikolojik Danışma ve Rehberlik Uygulama ve Araştırma Merkezi, Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Uygulama ve Araştırma Merkezi.
Üniversite sanayi işbirliğinin temel amacı üniversitedeki bilimsel potansiyelin sanayiye aktarılarak ekonomik değere dönüşmesinde katkıda bulunmak ve bölgedeki firmaları gerek Ar Ge gerekse inovasyon çalışmalarına yönlendirerek üniversitedeki akademisyen ile sanayici arasında karşılıklı güvene dayalı sürdürülebilir işbirliğini sağlamaktır. Daha önceki toplantılarda ifade etmiştim. Biz kapalı devre üniversite, kapalı devre bilim insanı artık günümüzde bilimin kabul edilmediği bir sistemdir. Hem içinde bulunduğumuz topluma hem de dünyaya açık olmalıyız. Üretmiş olduğumuz bilim öncelikle ülkemizin her kişisine ve her köşesine ulaşabilmeli. Üretmiş olduğumuzu bilimsel gelişmeleri ve akademik sonuçları her zaman toplumumuzun her kesimiyle paylaşmaya hazırız. Bu bizim ülkemize ve bir ferdi olmaktan onur duyduğumuz milletimize karşı görevimizdir. Bu nedenle her alanda üniversite sanayi işbirliğini destekliyoruz. Malatya Turgut Özal Üniversitesi bu konuda samimidir ve özgüvene sahiptir. Malatya Turgut Özal Üniversitesi hem milletimizin iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir hedefleri doğrultusunda üzerine düşeni yapmaya her zaman hazırız. Malatyalı sanayicilerimiz için, Malatyalı tüccarlarımız için, üreten her kesimimiz için, toplumumuzun tüm kesimleri için bilgilendirme ve buluşturma toplantılarını öğrencilerimizin de bulunduğu, öğretim üyelerimizin de bulunduğu ortamda bu anlamda devam edeceğiz. Umut ediyorum ki bu toplantı onlarca Malatyalı firmamızın Aselsan'ın tedarikçi firması olmasına vesile olur.
Elektronik harp alanında çok çok ileri bir konumdayız. Allah'a çok şükür. Bu alan neredeyse her gün kendinin güncellenmesini gerektirdiği bir alan. Sizin geliştirdiğiniz öncelikli olarak kendinizi koruma, sonrasında da taarruz etme yetenekleri günlük neredeyse karşınızdaki düşmanla birlikte aktif olarak çalıştığınız, aktif olarak e, refleks gösterdiğiniz alanlardan bir tanesi. Bu alanda da Allah'a çok şükür e, Ankara-Konya yolu üzerinde Gölbaşı'nda e, Çok iyi bir tesisimiz var. Yaklaşık bin beş yüz çalışanımızla bu alandaki ihtiyaçları karşılamak üzere çalışıyoruz. Hava ve füze savunma sistemleri konusunda da e, Hisar A, Hisar O, uzun menzilli siper, bunları e, çok e, duyduğunuzu tahmin ediyorum e, yine basında. Bu projelerin tamamında gerek radar kısmında, gerek atış idare cihazı, gerekse kontrol sistemlerinde, e, kontrol kısımlarında e, Aselsan e, faaliyet göstererek e, sorumluluklarını bilincinde e, ürünlerini teslim ediyor. Allah'a çok şükür yakın saha, e, uzun menzil, bunların hepsinde çok güzel haberler var. Bunlar geliştikçe, bunlar üretildikçe Savunma Sanayi Başkanlığımız e, kamuyla bunları paylaşıyor. E, bu, e, bu sektörümüz, dördüncü sektörümüz, savunma sistemleri teknolojileri sektörümüz. Aselsan'ın biraz sonra paylaşacağım üç yerleşkesinden merkezde olan, Macunköy'de olan yerleşkesinde üretilen e, ürünlerimiz. Ee, özellikle stabilize silah sistemlerinde Aselsan şu anda yirmiye yakın ülkeye silah ihraç eder durumda. Kendini ispatlamış, kanıtlamış, güvenilir ürünler teslim eden bir kurum Aselsan. Bunu da yine gururla sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle kara ve deniz sistemleri için, tekerlekli ve zırhlı araçlar için ortamdan bağımsız olarak aracın veya platformun maruz kaldığı her türlü coğrafik e, engel veya e, coğrafik şartlara rağmen hedefini tam isabet vurabilen stabilize silah sistemleri bu sektör başkanlığımızda e, üretiliyor. Yine işte çok duyulan ürünler Altay tankı. Mesela bu Altay tankının atış kontrol sistemleri bu sektör başkanlığımızla gerçekleştiriliyor. Çekil, çekili obüs atış kontrol sistemleri Aselsan tarafından gerçekleştirildi. Yine fırtına e, atış kontrol sistemleri Aselsan tarafından gerçekleştirildi. Yukarıda da e, yansıda gördüğünüz bir dizi stabilize silah sistemi farklı kalibrede ve farklı platformlar için bunların tamamı Yani bizim mühendislerimiz tarafından tasarlanıp üretilen e, ve gururla e, arkasında durduğumuz, hizmet etmekten e, gurur duyduğumuz ürünlerimizden. Komuta kontrol sistemleri yine bu silah sistemlerinin birden fazla taktik sahada, muharebe alanında birden fazla unsurun koordineli çalışmasını ve belli bir taktikle e, fonksiyon göstermesini sağlayacak yazılımlar yine Aselsan'ın kontrol e, e, savunma, savunma sistemleri teknolojileri sektör başkanlığı tarafından e, üretilmekte. Benzer ürünler deniz platformları içinde üretiliyor. E, bu konuda da e, başarılı çalışmalarımız var. Son sektörümüz sivil alana, askeri alanda elde ettiğimiz tecrübeleri uyguladığımız sektör olarak ifade etmiştim. Burada da özellikle kent güvenliği ve sınır güvenliğinde ihtiyaç duyulan hem komponent hem de sistemler e, bu sektörümüz tarafından üretiliyor. Bunlar e, zaman zaman kameralar olabiliyor, zaman zaman farklı e, sensörlerle e, e, yapılan uygulamalar olabiliyor. Bu konu yine Aselsan'ın U G E S Sektör Başkanlığı'nın e, sorumluluğu altında. Aselsan bugün altmış dört ülkeye ihracat yapıyor. Her anlamda çok şükür büyüyoruz. Bugün iki bin yirmi yedi yılına kadar Aselsan'ın backlog'u, yani aldığı sipariş miktarı on nokta üç milyar dolar. Yani yeni bir iş geliştirmesek, yeni bir iş geliştirme faaliyetinde bulunmasak hali hazırda aldığımız işlerin bütçesi bu kadar. Biz bu büyümeyi insan kaynağıyla doğru orantılı ve ekibimize çok hızlı adapte olabilecek e, yöntemleri uygulayarak e, gayret gösteriyoruz. Yerli üreticilerimiz Anadolu'nun hemen hemen her köşesinde var. elliye yakın şehirde Aselsan mutlaka ya bir alt yüklenici, ya bir yan sanayi, ya bir taşeron mutlaka e, bir şekilde birlikte çalıştığımız e, şirketlerimiz, ortaklarımız, paydaşlarımız var. Malatya firmalarını bir bakayım e, dedim. E, iki bin on bir yılında ilk çalışmaya başlamışız ve şu ana kadar sekiz firmayla çalışmışız. Toplam bütçe doksan beş bin dolar. Çok az. Çok az yani Malatya'nın e, girişimci ruhu, Malatya'nın e, ekosistemi ve yapabilirlikleri düşünüldüğünde bunun çok ötesinde savunma sanayine, bu sadece bir Aselsan örneği, e, diğer şirketlerle de birleşince e, daha fazla katkı sağlayabileceğini e, düşünüyorum. İşte bunun için, bunu artırmak adına e, Sözlerimin başında ifade ettim. Savunma Sanayi Başkanlığımız, başkanımızın e, önderliğinde ayrı bir ziyarette buraya gerçekleştirecek. Çalışılan firmalar e, Ali Sarıgül, Aytekin Akgün, Başaran İleri, İleri Teknoloji, Bekir Keser. Ya bu isimleri yazmış arkadaşlar ama bu, bu şirketleri de e, farklıdır eminim isimleri. Gempark Enerji, e, Oto Gap, Gap, Otokar, Sadıçlar ve Şampiyon Ev Gereçleri firmaları şu ana kadar Aselsan'ın faaliyet gösterdiği firmalar. Yerlileşme örneği biraz evvel söyledim. Yüzden farklı firmayla e, çalıştığımız bir örnek bu. Bunun detaylarına girmeyeceğim. Şimdi bizim Aselsan'ın bir e, sistematik yapısı var. Tedarikçi portalimiz var. Aselsan'la birlikte çalışmak isteyen her şirketi daha iyi tanıyabilmemiz adına ilk önce birinci aşamada bu tedarikçi portaline bilgilerini eksiksiz ve doğru olarak girmelerini bekliyoruz.
El işi. Evet, çok teşekkürler ediyoruz. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Hocam inşallah odanızın en güzel yerinde hatıra olarak kalır. Evet, bir alkış daha alalım. Çok teşekkürler ediyoruz. Evet, ama tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya buradan Barış Harekatı'na selam olsun lütfen. Çok teşekkürler ediyoruz. Çok sağ olun, var olun.